Bir üçgende kenar ortayların kesim noktasına ağırlık merkezi diyoruz gençler. Ağırlık merkezi kenar ortayı bire iki oranında böler. Mesela buradaki G E uzunluğuna bir birim dersem ne yapar? G A uzunluğu iki birim olur diyeceğiz. Yani bu diğer kenar ortaylar için de geçerli. Mesela e, ağırlık merkezi bir kenar ortayı kenara yakın olan kısma ben bir birim diyecek olursam bakın köşeye yakın olan kısmı iki katı olacak. Aynı şekilde mesela ben şuraya M dediğimde D G uzunluğuna M dediğimde iki katı olacak, iki M olacak diyeceğiz. Bu özellikle ilgili bakın örnek olarak çözecek olursak eğer bir üçgende ağırlık merkezi olduğu söylüyorsa hemen ne yapıyoruz gençler? Ağırlık merkezi bire iki oranında böler dedik, dört olur. bire iki oranında bölecek, o zaman burası da üç olur. Ağırlık merkezinden kenar ortay geçer gençler. Bakın bu kenar ortaydır. Aynı zamanda bu da kenar ortaydır. Dolayısıyla burası iki eşit parçaya bölünür. Bu x ise bu da x olacak. üç, dört, beş üçgen olacak. X buradan beş birimmiş. Bir üçgende ağırlık merkezinin bulunması bize her soruda ağırlık merkezi olarak vermek zorunda değil. Bazen bakın bunları bizim görmemiz lazım. Mesela zaten bunu söylemiştik. Bir üçgende iki tane kenar ortay bir noktada kesişiyorsa bu nokta ağırlık merkezidir diyeceğiz. Veya bir uzunluk, bakın bir uzunluk bir kenar ortayı, kenar ortayımız da burası, bire iki oranında bölüyorsa bu nokta yine ağırlık merkezidir diyeceğiz gençler. Veya bir kenar ortay bakın bir uzunluğu bire iki oranında böldüyse, bir uzunluğumuz da bu. bire iki oranında böldüyse bu nokta yine ağırlık merkezidir diyeceğiz. Bu örnekte baktığımızda bakın kenar ortayımız var. Kenar ortayı bire iki oranında bölmüş. O zaman bu nokta ağırlık merkezidir diyeceğiz. Ağırlık merkezinden kenar ortay geçer. Yani burası iki eşit parçaya bölünür. on üç oldu. beş, on iki, on üç üçgenimiz var. E, bire iki oran olması lazım. X buradan ne olur? altı birim olur. Dik üçgende ise bakın dik üçgende kenar ortay çizdiğimde kenar ortay çizdiğimde ne oluyordu gençler? Muhteşem üçlü oluyordu. üç parça birbirine eşit oluyordu. B D eşit, B D eşit, D C eşit, A D. Bakın üç parça birbirine eşit oluyor. O zaman burası ağırlık merkezi ise, yani buradan bir kenar ortay daha geçiyorsa K dersem iki K olacak. Tamamı üç K ise o zaman bak buralarda ne oldu? üç K'ya üç K olmuş oldu. Bununla ilgili örnek çözecek olursak, e, dik üçgen varsa ve ağırlık merkezi verilmişse gençler, genelde yapacağımız işlem ağırlık merkezinden hipotenüse doğru uzatmak. Şimdi bunu uzattığım zaman bak burası iki eşit parçaya bölecek bunu. Yani şu parçalar eşit olacak. Ben buradan A dediğimde bakın iki A olur. E sonra gençler buradan şuna bakacağım. Bak burası üç A, o zaman burası da üç A, o zaman burası da üç A.
O zaman ben bakıyorum burada üçgene. Şuradaki dik üçgende Pisagor yapacak olursam bak ikinin karesi dört artı a'nın karesi a kare eşit olacak üç a'nın karesine dokuz a kare. E buradan sekiz a kare eşittir dört, a kare eşittir bir bölü iki, a eşittir bir bölü kök iki yapar. Bizden x eşittir altı a'yı soruyor. Bu üç a ise burası da üç a'ydı. O zaman buradan ne olur gençler? altı bölü kök iki. O da ne yapar? üç kök iki birim yapar diyeceğiz. Bir kenar ortay uzunluğunun bulunması. Burada şunu söylüyoruz. Kenar ortay uzunluğu bulunurken iki çarpı V A'nın karesi diyeceğiz. Bakın iki tane V A'nın karesi. V A'nın yanındaki uzunlukları alıyorum. B kare artı C kare diyorum. Eksi şu B C uzunluğu tamamı. Eksi A'nın karesinin yarısı diyeceğiz. Bu örneğe baktığımızda çocuğun ağaçlar olan uzaklıkları verilmiş. İşte beş birim, bakın yedi birim ve x birim olarak verilmiş şu şekilde. Ve ağaçlar arasındaki mesafe doğrusal ve üçer metreymiş. O zaman bu üçgensel bölgede x ne olmuş oluyor? Kenar ortay olmuş oluyor. Hemen işlem yapacak olursam iki x kare eşittir iki tane x'in karesi. X'in yanındakilerini alıyoruz dedik. beşin karesi artı yedinin karesi. Eksi şunun tamamı uzunluğuna bakıyorum. altının karesinin yarısı diyeceğiz gençler. Buradan on sekiz geldi. yirmi beş eksi on sekiz ne yapar? yedi yapar. Artı kırk dokuz elli altı. iki x kare elli altı ise x kare buradan yirmi sekiz. X buradan ne olur? iki kök yedi birim olur diyeceğiz. A köşesinden kenar ortay çizildi. B'den kenar ortay çizdik. Sonra bir tane de C'den kenar ortay çiziyorum. üç tane kenar ortayın kesiştiği yer ağırlık merkeziydi. A B C'nin ağırlık merkeziydi. Sonra orta noktaları birleştirerek bir üçgen oluşturacak olursam, bakın şöyle bir üçgen oluşturacak olursam, bu ağırlık merkezi, yani şu G ağırlık merkezi hem mavi üçgenin ağırlık merkezi olacak, yani şu üçgenin ağırlık merkezi olacak, hem de büyük üçgenin ağırlık merkezi olacak. O zaman bakıyorum buradan. Madem bu ağırlık merkezi, o zaman ben buna K dersem bak burası iki K oldu. E büyük üçgenin de ağırlık merkezi ise burası iki K ise bunun tamamı dört K oldu. O zaman üç K oldu. O zaman bakın gençler, bu diğerleri için de geçerli. Diyorum ki köşeden kenara doğru üç, bir, iki oranı vardır diyorum. Bu diğer köşeler için de geçerli. Mesela ben buraya üç A dersem A olur, iki A olur. Mesela ben buraya üç M dersem şurası M olur, burası iki M olur. Köşeden kenara doğru, kenara doğru üç, bir, iki, üç yüz on iki oranı var diyeceğiz.
Bu şekli deminki söylediğimiz şekle çevirecek olursak, bir önceki söylediğimiz şekle çevirecek olursak bakın, e, şu da kenar ortay olmak zorunda. O zaman ne yapıyorum? Köşeden kenara doğru üç, bir, iki oran olacak diyorum. E, K buradan iki oldu. Bize x eşittir üç K'yı soruyor. E, K yerine iki yazarsam altı olur. E, Y eşittir iki K'yı soruyor. E, K yerine iki yazarsam dört birim, dört birim olur. Bizden x artı y'yi soruyormuş. O da on birim olur diyeceğiz.